Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Bu harflere huruf-u mukatta denilir. yirmi dokuz surenin başında yer alır. Allah ile Resulü arasında şifre olabilir. Ee, manası hakkında Resulullah'tan bir, hiçbir rivayet nakledilmemiştir. Ee, genellikle Kur'an hakkında olan surelerin başında yer alır. Dolayısıyla öyleyse meydan okuma yani tehaddi anlamını taşıyabilir. Dolayısıyla Allah Teala'nın müşriklere, ey müşrikler, eğer siz bu Kur'an'ı Muhammed'in uydurduğunu iddia ediyorsanız kendi alfabenizden oluşan bu Kur'an'ın bir benzerinden aynı fesahatle, aynı güzellikte siz de bir Kur'an getirin diye meydan okuma olabilir. Tenzilü el kitabi la raybe fihi ey la raybe fihi mevcudun min rabbil alemin. Kendisinde hiçbir şüphe mevcut olmayan bu kitabın indirilmesi alemlerin Rabbindendir, alemlerin Rabbi tarafındandır. Em yegulune iftarahu bel huve el hakku min rabbike litunzira kavmen ma etahum min nezirin min kablike leallehum yehtedune. Yoksa onlar yani müşrikler onu yani Kur'an'ı Muhammed mi uydurdu diyorlar. Bilakis tam tersine o yani Kur'an kendilerine senden önce hiç bir uyarıcı gelmeyen bir kavmi, bir toplumu uyarman için Rabbinden gelen hakikattir, gerçektir. Umulur ki onlar bu hakikat sayesinde doğru yolu bulurlar. Allahüllezî halaka es-semâvâti vel arda ve mâ beynehumâ fî sitteti eyyâmin sümme estevâ alel arş. Mâ lekum min dûnihi min veliyyin ve lâ şefî' efelâ tetezekkerûn. Allah altı günde, altı devirde gökyüzü, gökleri, yeryüzünü ve ikisinin arasındaki olan şeyleri yaratandır. Sonra Allah arşa istiva edendir. Sizin için ondan başka, Allah'tan başka hiç bir dost ve hiç bir şefaatçi yoktur.
Siz hala siz hala hiç düşünmeyecek misiniz?